Merhaba arkadaşlar, Doğal Vakitler kanalına hoş geldiniz. Bugün Türk Dünyası Kültür Mahallesi'ndeyiz. Türk Dünyası Kültür Mahallesi hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Sizler de kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Şimdiden iyi seyirler.
Türk Dünyası Kültür Mahallesi. İstanbul Topkapı Kültür Parkı içerisinde yer alan mahallede Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Tataristan ve Başkortostan evleriyle Ebu Nasr el-Farabi evi yer alıyor. Her biri ayrı bir ülkeye tahsis edilen bu evler sayesinde geniş bir coğrafyaya yayılmış Türk kültürünün farklı ülke ve topluluklardaki yansımalarını bir arada aynı mekanda görmek mümkün. Burada gündelik hayattan parçalar, ev eşyaları, müzik aletleri, kılık kıyafet gibi pek çok kültürel detay sergilenmekte. Ayrıca Kazak ve Kırgız çadırları, orijinal boyutlarında hazırlanan Orhun yazıtları, Azerbaycan Kız Kalesi ve Kırgızistan'da bulunan Burana Kulesi'ne ait maketler de görülebilecek eserler arasında. Kırgızistan Kültür Evi'nde Cengiz Aymatov eserleri, Kırgız ressamlara ait tablolar, geyik ayağından yapılmış at kamçısı ve el halıları yer almaktadır.
Azerbaycan Kültür Evi içerisinde Köroğlu ve Bebek gibi halk kahramanlarına ait görseller, Azerbaycan tarihine ait bilgi panoları ve Azerbaycan kültürüne ait tar, kanvas, kamança ve balaban gibi çeşitli ögeler yer almaktadır. Kazakistan. Kazakistan Kültür Evi'nde Kazakistan hakkında bilgi panoları, yerel müzikler, Elbaşı Nursultan Nazarbayev ile ilgili yayınlar, Kazak Hanlığı dönemine ait kılıç kalkan oyununda kullanılan objeler, dombra ve kopuz gibi yerel çalgılar yer almaktadır. Ayrıca evin yanında Kazakistan'dan getirilen keçe ile aslına uygun olarak inşa edilmiş bir yurt bulunmaktadır. Hoca Ahmet Yesevi Otağı. 2016 yılının UNESCO tarafından Ahmet Yesevi Yılı ilan edilmesi dolayısıyla müzede Hoca Ahmet Yesevi Otağı da bulunmaktadır.
Özbekistan Kültür Evi'nde geleneksel Özbek sofrası, Özbek büyükleri hakkında bilgiler, yemek takımları, ipek giysiler yer almaktadır.
Tataristan Kültür Evi'nde Tatar porselenleri, el dokumaları ve yerel giysiler gibi çeşitli ögeler bulunmaktadır. Türkmenistan Kültür Evi'nde Türkmen halıları, Ahal teke maketleri, Türkmenistan'dan Türkmenistan manatı, kök boyası örnekleri, yerel giysiler ve Sultan Sencer Türbesi maketi yer almaktadır.